Uçak gökyüzünde süzülürken, kabin ekibinin sesi kulaklarımda yankılandı. Bu uçaktan inin. Eşcinsel davranıyorsunuz. Kalbim duracak gibi oldu. Orhan'ın eli elimde sıkıca kenetlenmişti. Bir anda her şey karanlığa gömüldü. Çünkü bizi atmak üzereydiler İstanbul'un bulutları altında. Aşkımız bir suçmuş gibi. Ben Hakan. 28 yaşındayım. İstanbul'un kalabalık sokaklarında büyümüş bir adam. Boğaz'ın mavi sularına bakan bir apartman dairesinde yaşıyorum. Her sabah kahvemi yudumlarken karşı yakadaki minarelerin silüetini izliyorum. Hayatım. Dışarıdan bakınca sıradan, bir grafik tasarımcıyım. Freelance işlerle geçiniyorum. Arkadaşlarım arasında esprili. Biraz asi biriyim. Ama içimde yıllardır sakladığım bir fırtına var. Aşk. O lanet olası. Yasaklanmış aşk. Trakya'dan göçmüş bir ailenin oğluyum, babam Orhan'ın babası gibi. Eski usul bir adam, iş adamı. Muhafazakar. Erkek adam diye diye büyütmüş beni. Annem erken ölmüş. O yüzden babamın gölgesinde kalmışım hep. Okul yıllarında, futbol sahasında top peşinde koşarken bile gözlerim diğer erkeklere kayardı. Ama söyleyemezsin ki. Türkiye'de, hele ki bizim gibi ailelerde, eşcinsel kelimesi bir lanet gibi. Sessizce katlanırsın. Geceleri yastığına gömülüp ağlarsın. Orhan'la tanıştığımız gün hayatımın dönüm noktasıydı. 2 yıl önce. Bir sonbahar akşamı. Beyoğlu'nun dar sokaklarında. Ben bir sergide çalışıyordum. Eski bir galeride poster tasarımı için. O bir fotoğrafçıydı, elinde kamerası. Kalabalığın arasında dolaşıyordu. Göz göze geldik, o kahverengi gözleri. Hafif gülümsemesiyle. Bu ışık Boğaz'ı andırıyor, dedi bana. Bir tablonun önünde dururken. Konuşmaya başladık. Saatler geçti. Fark etmedik.
O, Ankara'dan gelmişti. Ailesi politikacılarla dolu bir çevre. Babası büyük bir inşaat firmasının sahibi. Muhafazakar bir adam. Orhan da tasarım okuyormuş. Ama fotoğrafçılığa aşık. O gece bir meyhanede rakı içtik. Hayatlarımızdan bahsettik. Biliyor musun, dedi. Ankara'da her şey gri. İstanbul ise renkli bir rüya. Elleri masanın altında titriyordu. Benimki de. İlk öpücük. Galata Kulesi'nin gölgesinde. Yağmur altında oldu. O an dünya durdu. Aşk. İşte buydu, yasak. Tehlikeli. Ama vazgeçilmez. O günden beri her şey değişti. Gizli buluşmalar, kod isimler, telefonlarda silinen mesajlar. Ailelerimize söyleyemedik tabii. Benim babam, Hakan Bey, oğlum, evlen, torun ver, diye baskı yapıyordu. Orhan'ın babası ise, siyasete atıl, ailemizi onurlandır, diyordu. Bizse geceleri Kadıköy'ün sahilinde yürürdük. El ele ama karanlıkta. Hafta sonları küçük bir dairede mum ışığında yemekler pişirirdik. Orhan'ın fotoğrafları duvardaydı, Boğaz, Ayasofya, bizim silüetlerimiz. Bir gün, derdi. Her şeyi anlatacağız. Özgür olacağız. Ben inanırdım ona. Aşkımız bir kalkan gibiydi, dış dünyanın nefretine karşı. Ama hayat masallar gibi değil. Birkaç ay önce işler karıştı. Orhan bir proje için Antalya'ya gitmek istedi. Hadi birlikte gidelim, dedi. Bir hafta. Sadece ikimiz. Denizi, güneşi, özgürlüğü tatmak için. Ben tereddüt ettim, ucuz bir charter uçuşu. Kalabalık bir uçak. Ama gözlerindeki ışıltıya dayanamadım.
Biletleri aldık. İstanbul Havalimanı'nda buluştuk. O gün her şey mükemmeldi. Kahkahalar, sarılmalar gizli. Ama dolu dolu. Uçak kalktı. Gökyüzüne yükseldik. Koltuklarımız yan yanaydı. Pencereden bulutlar akıyordu. Elimi tuttu. Parmaklarımız iç içe. Seni seviyorum, fısıldadı kulağıma. Ben de. Sonsuza kadar, dedim. Sonra o an geldi. Bir hostes yaklaştı. Yüzü taş gibi. Beyefendiler, lütfen elinizi çekin. Bu davranış kabul edilemez. Ses tonu bir emir gibi. Orhan şaşkın. Ne demek istiyorsunuz, dedi. Hostes sesini yükseltti, eşcinsel davranıyorsunuz. Uçaktan inmeniz gerekiyor. Kalbim göğsümde patladı. Etrafımızdaki yolcular dönüp bakıyordu, fısıltılar. Yargılayan bakışlar. Kaptan anons yaptı, güvenlik nedeniyle acil iniş yapıyoruz. Uçak panikle Antalya'ya döndü. Bizi koltuklarımızdan kaldırdılar. Polisler bekliyordu. Suçlu değilsiniz, dediler. Ama şikayet var. İnin. Orhan'ın yüzü bembeyaz. Benimki yanıyordu utançtan. Sanki bir suçluymuşuz gibi. Ellerimizi arkadan bağlamadan. Ama zincirlerle sürüklediler bizi. Havalimanı polisi. Yazık, dedi bir memur. Ama kurallar böyle. Dışarı çıktık. Şok içindeydi. Telefonlarımıza sarıldık, ailelere haber vermeliydik. Ben babamı aradım. Baba. Bir sorun var. Uçaktan attılar bizi. Sessizlik. Sonra öfkeli bir ses, ne yaptın sen? Hakan. Yine mi o saçmalıklar? Anlattım. Titreyerek. Orhan da babasını aradı. O taraf daha beterdi, eşcinsel mi? Seni reddediyorum, diye bağırdı adam.
Gözyaşları aktı. O gece. Bir otelde kaldık, ucuz. Pis bir yer. Sarıldık birbirimize. Ağladık. Neden, diye sordum. Neden bize bunu yapıyorlar? Orhan. Çünkü korkuyorlar, dedi. Aşkımızdan korkuyorlar. Ertesi gün. Haberler patladı. Sosyal medya. Gazeteler, eşcinsel çift uçakta skandal yarattı. Fotoğraflarımız bulanık ama tanınır. Linç başladı, yorumlar. Tehditler. Allah belanızı versin. Türkiye'de yeriniz yok. Ailemizden uzaklaştık. Ama babalarımız sessiz kaldı. Benim babam. Hakan Bey. Zengin bir iş adamı, tekstil fabrikaları var. Politik bağlantıları. Orhan'ın babası ise İnşaat devi. Bekledik. Ama hiçbir şey. Yalnızdık. Tamamen. Bir hafta geçti. Antalya sokaklarında dolaştık, el ele değil. Korkuyla. Deniz kenarında oturduk. Dalgaları izledik. Geri dönelim mi, dedim. Orhan. Hayır. Mücadele edelim. O an. Aşkımız bir ateş oldu. Avukat tuttuk. Dava açtık ayrımcılık için. Ama medya bizi yuttu. Röportajlar. Protestolar. LGBT grupları destekledi. Ama nefret dalgası büyüktü. Bir gece. Orhan kayboldu. Telefonu kapalı. Panikledim. Aradım herkesi. Saatler sonra döndü. Yüzü morarmış. Babamın adamları, dedi. Beni kaçırdılar. Dövdüler. Ailenin adını kirletme dediler. Gözyaşları aktı. O gece. Yemin ettik, birlikteyiz. Sonsuza dek. Ama ihanet. En beklenmedik yerden geldi.
Benim babam bir toplantı ayarladı. İstanbul'a döndük. Ofisine gittik. Oğlum, dedi. Gözleri dolu. Seni seviyorum. Ama bu utanç. Orhan'a döndü. Senin babanla konuştum. İşbirliği yapalım. Skandalı örtelim. Şaşırdık. Nasıl, diye sordum. Havayolunu satın alacağım, dedi. Onları mahvedeceğim. Orhan'ın babası da katıldı ikisi. Eski düşmanlar. Şimdi müttefik. Ama bedeli? Ayrılın, dediler. Bu bir hata. Tedavi olun. Kalbim kırıldı. Babam benim için mi savaşıyordu? Yoksa ailesinin onuru için mi? Orhan, hayır, dedi. Biz ayrılmayız. O gece tartıştık. Belki haklılar, dedim zayıf bir sesle. Orhan, hayır deyip sarıldı. Aşkımız onların parasından güçlü. Sabah babama gittik. Biz birlikteyiz, dedim. Ve sen, eğer bizi kabul etmezsen, kaybedersin. Sessizlik. Sonra babamın gözyaşları, aptal oğlum. Ben korkuyorum. Ama seni seviyorum. O an her şey değişti. Orhan'ın babası da yumuşadı, torun hayali değil. Oğlunun mutluluğu. Dava devam etti. Medya döndü. Destekler arttı. Havayolu battı babalarımızın gücüyle. Ama asıl zafer içimizdeydi. İstanbul'un sokaklarında. Artık el ele yürüdük. Boğaza bakan evimizde. Fotoğraflarımızı astık. Aşk özgürdü artık. Trakya rüzgarı gibi. Sert ama kalıcı.
Ve biz. Hakan ve Orhan. Sonsuza dek. Uçak gökyüzünde süzülürken. Kabin ekibinin sesi kulaklarımda yankılandı. Bu uçaktan inin. Eşcinsel davranıyorsunuz. Kalbim duracak gibi oldu. Orhan'ın eli elimde sıkıca kenetlenmişti. Bir anda her şey karanlığa gömüldü. Çünkü bizi atmak üzereydiler İstanbul'un bulutları altında. Aşkımız bir suçmuş gibi. Ben Hakan. 28 yaşındayım. İstanbul'un kalabalık sokaklarında büyümüş bir adam. Boğaz'ın mavi sularına bakan bir apartman dairesinde yaşıyorum. Her sabah kahvemi yudumlarken karşı yakadaki minarelerin silüetini izliyorum. Hayatım. Dışarıdan bakınca sıradan, bir grafik tasarımcıyım. Freelance işlerle geçiniyorum. Arkadaşlarım arasında esprili. Biraz asi biriyim. Ama içimde yıllardır sakladığım bir fırtına var. Aşk. O lanet olası. Yasaklanmış aşk. Trakya'dan göçmüş bir ailenin oğluyum, babam Hakan Bey. Eski usul bir adam, iş adamı. Muhafazakar. Erkek adam diye diye büyütmüş beni. Annem erken ölmüş. O yüzden babamın gölgesinde kalmışım hep. Okul yıllarında. Futbol sahasında top peşinde koşarken bile. Gözlerim diğer erkeklere kayardı. Ama söyleyemezsin ki. Türkiye'de. Hele ki bizim gibi ailelerde. Eşcinsel kelimesi bir lanet gibi. Sessizce katlanırsın. Geceleri yastığına gömülüp ağlarsın. Orhan'la tanıştığımız gün hayatımın dönüm noktasıydı. 2 yıl önce. Bir sonbahar akşamı. Beyoğlu'nun dar sokaklarında. Ben bir sergide çalışıyordum. Eski bir galeride poster tasarımı için. O bir fotoğrafçıydı, elinde kamerası. Kalabalığın arasında dolaşıyordu. Göz göze geldik, o kahverengi gözleri. Hafif gülümsemesiyle. Bu ışık Boğaz'ı andırıyor, dedi bana. Bir tablonun önünde dururken. Konuşmaya başladık. Saatler geçti. Fark etmedik. O Ankara'dan gelmişti. Ailesi politikacılarla dolu bir çevre.
Babası büyük bir inşaat firmasının sahibi. Muhafazakar bir adam. Orhan da tasarım okuyormuş. Ama fotoğrafçılığa aşık. O gece bir meyhanede rakı içtik. Hayatlarımızdan bahsettik. Biliyor musun, dedi. Ankara'da her şey gri. İstanbul ise renkli bir rüya. Elleri masanın altında titriyordu. Benimki de. İlk öpücük. Galata Kulesi'nin gölgesinde. Yağmur altında oldu. O an dünya durdu. Aşk. İşte buydu, yasak. Tehlikeli. Ama vazgeçilmez. O günden beri her şey değişti. Gizli buluşmalar, kod isimler, telefonlarda silinen mesajlar. Ailelerimize söyleyemedik tabii. Benim babam, oğlum, evlen, torun ver, diye baskı yapıyordu. Orhan'ın babası ise, siyasete atıl, ailemizi onurlandır, diyordu. Bizse geceleri Kadıköy'ün sahilinde yürürdük. El ele ama karanlıkta. Hafta sonları küçük bir dairede mum ışığında yemekler pişirirdik. Orhan'ın fotoğrafları duvardaydı, Boğaz, Ayasofya, bizim silüetlerimiz. Bir gün, derdi. Her şeyi anlatacağız. Özgür olacağız. Ben inanırdım ona. Aşkımız bir kalkan gibiydi, dış dünyanın nefretine karşı. Ama hayat masallar gibi değil. Birkaç ay önce işler karıştı. Orhan bir proje için Antalya'ya gitmek istedi. Hadi birlikte gidelim, dedi. Bir hafta. Sadece ikimiz. Denizi, güneşi, özgürlüğü tatmak için. Ben tereddüt ettim, ucuz bir charter uçuşu. Kalabalık bir uçak. Ama gözlerindeki ışıltıya dayanamadım.
Biletleri aldık. İstanbul Havalimanı'nda buluştuk. O gün her şey mükemmeldi. Kahkahalar, sarılmalar gizli. Ama dolu dolu. Uçak kalktı. Gökyüzüne yükseldik. Koltuklarımız yan yanaydı. Pencereden bulutlar akıyordu. Elimi tuttu. Parmaklarımız iç içe. Seni seviyorum, fısıldadı kulağıma. Ben de. Sonsuza kadar, dedim. Sonra o an geldi. Bir hostes yaklaştı. Yüzü taş gibi. Beyefendiler, lütfen elinizi çekin. Bu davranış kabul edilemez. Ses tonu bir emir gibi. Orhan şaşkın. Ne demek istiyorsunuz, dedi. Hostes sesini yükseltti, eşcinsel davranıyorsunuz. Uçaktan inmeniz gerekiyor. Kalbim göğsümde patladı. Etrafımızdaki yolcular dönüp bakıyordu, fısıltılar. Yargılayan bakışlar. Kaptan anons yaptı, güvenlik nedeniyle acil iniş yapıyoruz. Uçak panikle Antalya'ya döndü. Bizi koltuklarımızdan kaldırdılar. Polisler bekliyordu. Suçlu değilsiniz, dediler. Ama şikayet var. İnin. Orhan'ın yüzü bembeyaz. Benimki yanıyordu utançtan. Sanki bir suçluymuşuz gibi. Ellerimizi arkadan bağlamadan. Ama zincirlerle sürüklediler bizi. Havalimanı polisi. Yazık, dedi bir memur. Ama kurallar böyle. Dışarı çıktık. Şok içindeydi. Telefonlarımıza sarıldık, ailelere haber vermeliydik. Ben babamı aradım. Baba. Bir sorun var. Uçaktan attılar bizi. Sessizlik. Sonra öfkeli bir ses, ne yaptın sen? Hakan. Yine mi o saçmalıklar? Anlattım. Titreyerek. Orhan da babasını aradı. O taraf daha beterdi, eşcinsel mi? Seni reddediyorum, diye bağırdı adam.
Gözyaşları aktı. O gece. Bir otelde kaldık, ucuz. Pis bir yer. Sarıldık birbirimize. Ağladık. Neden, diye sordum. Neden bize bunu yapıyorlar? Orhan. Çünkü korkuyorlar, dedi. Aşkımızdan korkuyorlar. Bir hafta geçti. Antalya sokaklarında dolaştık, el ele değil. Korkuyla. Deniz kenarında oturduk. Dalgaları izledik. Geri dönelim mi, dedim. Orhan. Hayır. Mücadele edelim. O an. Aşkımız bir ateş oldu. Avukat tuttuk. Dava açtık ayrımcılık için. Ama medya bizi yuttu. Röportajlar. Protestolar. LGBT grupları destekledi. Ama nefret dalgası büyüktü. Bir gece. Orhan kayboldu. Tip. Babam. Bir toplantı ayarladı. Havayolunu satın alacağım, dedi. Dava devam etti. Havayolu battı babalarımızın gücüyle. Ama asıl zafer içimizdeydi. İstanbul'un sokaklarında. Artık el ele yürüdük.